Herkese merhabalar. Ekim'in son haftasına da geldik. Ekim'in son haftasında tüm burçlarımızı bayan ayrı, erkek ayrı olmak üzere neler bekliyor? Tarot kartlarıma sorular soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. Bakalım Ekim'in son haftasında bayan ayrı, erkek ayrı olmak üzere tüm burçlara tarot kartlarım nasıl açılım gösterecekler? Beni Facebook kanalımdan takip edebilirsiniz. Videoları orada izleyebilirsiniz. Diğer sayfalara yüklemek çok zaman alıyor. İnanılmaz derecede bir yoğunluk var sistemde. Bu yüzden yalnızca Facebook kanalımdan burç yorumunuzu dinleyebilirsiniz. Belki ilerleyen zamanlarda YouTube kanalıma da yükleme yapabilirim ama şimdilik Facebook kanalımdan size sesleniyorum. Ee, bakalım Ekim'in son haftasında tüm burçlarımıza kartlarım nasıl açılacak, nasıl uyarılar alacağız, neler, neler bizi bekliyor, tarot kartlarım neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. İyi seyirler diliyorum.